Gamebox TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Battle of Africa turnuvasının gruplar aşamasının A grubunun, ölüm grubunun son maçlarına geçiyoruz artık. Gruptaki puanları, dengeleri, yarı finale yükselecek kişiyi, ikinci, üçüncüyü belirleyecek bir maçtayız şu an. Bir puanın bile iki taraf için de çok önemi var. Burada hemen yukarıdaki scoreboard'dan da görüyorsunuz zaten Yingyang'la Heresy'nin arasındaki maçtayız. İlk map Arabi olduğu için map'i gezmemize gerek yok. Irklara bakarak hemen başlayalım. Burada Dogayo'da Mayalar var. Mayalar bildiğiniz üzere iyi bir Archer ırkı, yüksek ihtimalle Archer'a gidecektir. Kale atıp Plum'da Archer bastığında görebiliriz. Eagle'ı çok tercih edeceklerini düşünmüyorum. Hemen Miguel'e bakalım. Miguel'de ise Hintler var arkadaşlar. Oyunun en iyi anti-Knight ırkı, anti-Paladin ırkı diyebiliriz. Camel'ları gerçekten mükemmel. Özellikle İmparatorluk Camel yaptığında karşısında durmakta insanlar gerçekten çok zorlanıyor. Atlı birlikleri zaten çok rahat kesiyorlar ama İmparatorluk Camel'ları da oyunun sonunda böyle bildiğiniz Paladin gücünde oluyor. Paladin gibi girip işçi ve Archer kestiğini görüyorsunuz. Son Heresy oyuncusu burada. Land'da ise Vietnamlılar var. Yine bir anti-Archer ırkı seçilmiş. Heresy takımından anti ırklara gidildiğini şimdilik gördük. Vietnamlıların da yine İmparatorluk Skirmisher'ı var. Ayrıca kaleden attığı Rattan Archer'da yine Archer'ları counterlıyor. Burada hemen Paladin'e geçelim. Paladin'de ise Etiyopyalılar var. Bir Archer ırkı çünkü Archer'ları daha hızlı ateş ediyor. Ama karşısında Vietnam olması Paladin'in işini bayağı zorlaştıracaktır. Mr. Yoda burada Frank'ları tercih etmiş. O da oyunun en iyi Knight ırkı olsa da Paladin ırkı olsa da karşısında Miguel'in olmasının, Hintlerin olmasının gerçekten çok zorluğunu çekecektir, zorluğunu yaşayacaktır. Şu ana kadar Yingyang takımı tamamen counterlanmış. Likes'ta da burada Sarazenler var. Yine Sarazenler de Archer ırkı çünkü Archer'ları burada binalara artı bonus vuruyor. Yine takımın Archer'ları da bonusu vuruyor. Etiyopya'nın Archer'ları ve burada Sarazenlerin Archer'larıyla birlikte Camel'ları belki düşürme gücüne ulaşabilirler. Mr. Yo'dan hemen Scout Rush gelmiş. Scout'larına basmış ve Likes'a doğru yolluyor. Pardon, Likes diyorum, Dogayo'ya yolluyor. Renkler birbirine yakın olduğu için karıştırdım. Ben de bir arada bir an duraksadım. Dogayo da bastığı Spear ile birlikte base'ini rahatça koruyacaktır. Sol tarafa doğru burada Likes kendini wall'luyor. Sanırım Heresy takımından bir takım wall'lanması izleyeceğiz. Çünkü hep birlikte böyle hafif sanırım S şeklinde böyle, daha doğrusu yılan gibi böyle kıvrılarak üst tarafı Lan kapatıyor. Ortayı Miguel zaten kapatmış durumda ve Miguel burada bastığı 6 scout'uyla Mr. Yo'nun scout'larının üzerine yürüyor. Alt tarafı da burada Dogayo zaten kapatmış. Heresy takımı şu an tamamen base'ini kapattı ve savunarak oyuncak kendini.
Burada yingyang ise bireysel walllanmayı tercih etmiş. Herkes kendi etrafını wallamış ve archerlarını yavaş yavaş biriktirmeye başlamışlar. Özellikle burada Paladin üst tarafta epey bir archer biriktirmiş ve buraya doğru pinkler geliyor. Mr. Yo orada knight'larını bekletiyor şimdi. O hill'in üzerinde büyük ihtimal savaşlar çıkacak gibi arkadaşlar. Orada scoutlar birbirine girdi. Dogayo archerlarıyla gelince hemen Mr. Yo geri çekiliyor. Mr. Yo'nun orada bir sayı avantajı var ama Dogayo getirdiği archer ve spear'larla orayı şu an biraz dengelemişti. Ama Likes da sol taraftan burada archer ve spear'larıyla takımına destek oldu. Yine yukarıdan Paladin de yaklaşıyor. Burada yingyang takımı 3 kişi olacaklar. Peki burayı oynamayı tercih edeceklerdir. Lan buraya arkadan archerlarıyla gelmeye çalışsa da şu an oraya çok uzak. Ve yolda gelen archerlarını şimdi Paladin yakaladı. 8'de burada 8'lik bir sayı var ama rakibin skirmisher olduğu için orayı Paladin oynamadı. Ama en azından takımını aşağıda 2'ye 2 bıraktı. Lan'ın gelişini engelleyerek ve orayı büyük ihtimalle Mr. Yo'nun scoutları kazanacak gibi. Orada çünkü Likes'ın spear'ları da vardı. Miguel'in scoutları geriye doğru kaçıyor. Orada Dogayo'nun archerları da bir bir kesildi. Likes orayı spear ve archerlarıyla çok iyi oynadı. Miguel'in son 4 scout'u da artık kaçıyor ama canları yarıdan bile az. Burayı yingyang takımı çok iyi kazandı ve ordularını şu an birleştirdiler. 25 kişilik orduyla Miguel'in base'ine ilerliyorlar. Buradan Miguel'in scoutlarını Mr. Yo kovalamaya devam edecek gibi ama burada yingyang takımının archerları Miguel'in base'ine bir tane ping geldi. Buradaki Palisade Wall'dan içeriye geçmeye çalışacaklar. Ayrıca burada Sarazenler olduğu için takımlarında binalara karşı archerların ekstra bir takım bonusu var. O takım bonusunu da kullanıp bir anda düşürebilirler ama Miguel'in scoutlarının önünü kesmeyi tercih etti ve Miguel'in orada bir scout'u daha düşürüldü. Oraya Likes da scout'unu getirmişti. Üst taraftan Lan bastığı Archer ve Skirm'lerle oraya yaklaşmaya çalışıyor. Miguel'in burada base'ine doğru şimdi scout'lar ve Archer'lar yaklaştı iyice. Palisade Wall çok hızlı düşürülecek. Burada Lan'ın getirdiği Archer ve Skirmisher'lar şimdilik Miguel'in base'ini korumaya yetiyor. Alt taraftan da buraya Dogayo Archer'larıyla yavaştan geliyor.
Pocket oyuncular burada Castle'a basan ilk isimler oluyor. %60 civarında burada ilk basan isim Miguel. Mysterio da %35 civarlarında. Herkes bir bir burada Castle'a basmaya başladı ama Heresy takımının daha erken bastığını söyleyebiliriz. Oradaki stable'ı Archer'lar şu an çok rahat düşürüyor. Binaları olan bonusuyla birlikte, takım bonusuyla, scoutların da yardımıyla Miguel'in orada tek stable'ı düşürüldü ve scout basması şu an engellenecek. İçeriye doğru da oradan bir surlarda gedik açılmış durumda. Bir anda Likes'ın Archer'larına dönünce Likes orada biraz Archer kaybetti. Ama Dogayo üstten geliyor şu an. Burada arada sıkışabilirler. Miguel'in buradaki 3 scout'unu da kesince Miguel'in başka ordusu kalmayacak. Başka ordu da basamayacak. Üst tarafta Lan Archer'larını biraz daha artırdı ve yaklaşıyor. Dogayo ile birlikte Miguel'in oradaki wall'unda açılan gediği tutmayı başardılar. Orada 26 Archer ile birlikte rakibin 19 kişilik ordusunu çok rahat tutacaklardır. Miguel ise bu tarafa attığı stable'ından Camel basmaya başladı artık. Mr. Yo'nun işleri gitgide zorlaşacaktır, rakip Camel'a geçtiği için. Likes'tan ise 2 Archer range daha geliyor burada. Castle'a da basmış bir anda cross sayısını o kadar artırabilir ki Dogayo'nun base'ine ani bir baskınla girdiğini görebiliriz. Arkadaşlar sürekli aynı maplerde oynandığı için aynı ırklarda seçiliyor neredeyse. Grup aşamalarında maçlar birbirinin resmen ikizi gibi gidiyor diyebiliriz. Özellikle burada Yingyang oyun tarzını hiç değiştirmiyor. Üst tarafta Paladin'i Archer seçiyor. Sağ tarafta Likes'ı Archer seçiyor. Ortada Mr. Yo'ya Hintleri veriyor ya Slav veriyor. Böyle sadece birkaç tane ırk değişimi oluyor. Yani iki Archer ırkı ve bir atlı ırk oynuyor. Burada Likes yaptığı 4 Archer range'den birden iyice Archer sayısını artırdı orada. Çünkü Dogayo karşısında crosslarıyla yaklaşıyor. Yine Miguel scoutlarıyla yaklaşıyor. Likes cross upgrade'ini hemen alacak gibi duruyor şu an. Bodkin Arrow'la birlikte cross'a bastı. Ama Dogayo orada crosslarıyla yaklaşıyor ve Palisade Gate'i çok kolay düşürecektir. Palisade Gate bir anda şu an düşüyor. Camel'lar içeriye doğru ilerlemeye başlayacak şimdi. İçeride işçi kestiğini görebiliriz ama mükemmel bir orada market wall geliyor. Ayrıca Mr. Yo'nun Knight'ları da yaklaşıyor. Şimdi cross upgrade alındı. Bodkin Arrow alındı. Orayı oynamak istiyorlar sanırım. Knight'larla birlikte Dogayo'nun Archer'larına yöneldi ama Dogayo çok iyi mikroladı ve Knight'ın birini direkt olarak düşürmeyi başardı. Hatta ikinci bir Knight'ı da aldı. Orayı Dogayo şu an mükemmel oynuyor. Mükemmel mikroluyor. Üst taraftan Lan ve burada Paladin'in Archer'ları da geliyordu ama Lan'la Paladin orada birbirlerine girdi. Aşağıdaysa Likes'la Dogayo giriyor. Buradaki hill'in üzerinde Yingyang takımı birleşecek ve o hill'den rakibi bir anda bozguna uğratabilir. Archer'lar bildiğiniz üzere, daha doğrusu tüm birimler Burada hillerin üzerinde, yüksekliklerin üzerinde menzil ve atak kazanıyorlar. Şu an orada 59 kişilik ordusuyla yingyang varken karşılarında 54 kişiyle Heresy takımı bulunuyor. Ama burada Ying Yang'ın Knight sayısı biraz daha fazla. Oraya Camel'lar da şimdi gelince sayı orada eşitlenecek gibi. Yingyang yukarıya doğru tekrardan Miguel'in base'ine doğru ilerleyişini başlattı. Miguel'in base'ine girmek isteyecekler. Acaba burada Stable orada yeterli olacak mı? Stable'ı Cross ve burada Knight'lar bir anda düşürebilir. Takım bonusu olduğunu söylemiştik Cross'ların binalara karşı. 53 Cross'la birlikte oradaki önce Wood'daki işleri kesecek sanırım. Alt tarafta da burada Likes'ın base'ine Camel'larla birlikte Cross'lar giriyor şimdi. Yine 50 Cross ve ona yakın orada Camel var. Hemen işçiler TC'nin altına kaçtı. Orada bir tower atılmaya çalışıyordu ama çok geç kalmıştı. Bastığı crosslarla biraz Camel'lara hasar verse de orayı düşüremedi. Ama aynı şekilde üst tarafta da şu an Miguel'in base'ine crosslar girmek üzere. Archer'lar bir anda orada stable'ı düşürecektir. Paladin oraya henüz vurmuyor. Aslında Paladin de orada stable'a vursa crosslarla düşürebilir ama orada Likes'ın orayı açmasını bekledi. Likes şimdi Archer'larıyla stable'ı düşürdü ve Knight'larla crosslar içeriye doğru giriyor. Bu arada Heresy takımı sola doğru Mr. Yo'nun base'ine doğru bir hamle yaptı. Mr. Yo base'inde şimdi bakalım ne yapacak. Gerçekten zor durumda. Hiç Knight'ı da yok. Oraya attığı Siege Workshop'ı tamamlayacak ve bastığı Mangonel'le belki de burayı tutmaya çalışacak. İki tane TC'si olsa da orada Camel ve Cross'ları vurarak TC'yi de düşürebilir ama aynı şekilde üst tarafta Lights'la birlikte Paladin TC'ye vurmaya başladı. Orada çıkan Mangonel düşürmeye çalışsa da bir tane Archer'la yetindi. Basılan Camel'lar oraya hiçbir şekilde yaklaşamıyor ve burada resmen Likes Sarazen'in Archer'larıyla, Cross'larıyla TC'ye vura vura menzilin dışından orayı düşürecek. Şimdi Paladin de geldi. Paladin neden burada TC'ye vurmuyor bilmiyorum. Cross'larıyla da vurabilir ama o etrafta işçi snipe'lamayı deniyor. Mysterious üst tarafta TC'nin altında işçileri yakalamayı başarmış. Sol altta ise Mr. Yo'nun base'i darma duman edilmiş. Giren burada Dogayo'nun crossları ve Camel'lar Mr. Yo'nun base'inden neredeyse işçi bırakmamış. Mr. Yo dışarı attığı TC'den şu an ekonomi yapıyor. Üst taraftan buraya Paladin biraz cross getirdi. Yine Mr. Yo'nun Knight'ı var. Sağ taraftan Likes da yaklaşıyor burada. Önce Lan'ın crosslarını araya aldılar. 3'e 1 orada Likes kaldı ve ordularını kaybediyor. Üst tarafta yine Likes burada crosslarıyla birlikte TC'ye vurmaya başladı ve TC'yi düşürecektir. Oraya da şimdi Dogayo'dan crosslar gelince Knight'lar geri çekilen taraf oluyor. Sağ taraftaki odunundaki işçileri de Paladin kovalıyor şu an. Paladin işçilere giderken Likes burada crosslarıyla TC'lere vuruyor. Knight'lar da etrafta yakaladığı işçileri kesiyor. Ama Likes sol altta bastığı crosslarla önce Lan'ın crosslarını düşürmeyi başarmış. Mr. Yoda Knight'larıyla geliyor buraya şimdi. Dogayo'nun az bir cross'u kaldı. Yani Mr. Yo'nun burada base'i kurtarılmış bölge ilan edildi diyebiliriz. Ama üst tarafta aynı şeyi Miguel için söyleyemeyeceğiz. Dogayo oraya müdahale etmeye çalışsa da crosslar şimdi sağa sola açıldı ve önce Camel'ları düşürüyorlar ve Mr. Yo'nun Knight'ları ve Paladin'in crossları hala temizlenemedi. Lan getirdiği crosslarla orada ufak bir hill'in üzerinden cross snipe'lamaya çalışsa da sağ tarafta da Likes ve Paladin sağa doğru sola doğru geriye çekiliyor. Bu arada orayla uğraşa dursun Heresy takımı. Likes sol tarafta bir tane Siege Workshop atıyordu. Castle'ın hemen, pardon, TC'nin hemen dibine. Dogayo ise oraya bir tane Castle droplayarak şimdilik oraya çözüm buldu. Oraya yolladığı crosslarla aslında o işçilerin Castle atmasını engelleyebilirdi ama oradaki Dogayo'nun crossları da onu engelledi. Aşağıda Likes'ın crossları köşeye sıkıştırılıp düşürülse de Paladin crosslarını köşeye saklamayı başardı. Biraz sonra bir anda çıkartıp orada rakip base'te işçi kesebilir. Paladin yine yukarıdaki crosslarıyla birlikte üzerine gelen Miguel'in Camel'larını mikroluyor. Camel'lardan bayağı bir düşürdü ama Lan'ın crossları da onu temizlemeyi başarıyor. Paladin solda tekrardan burada crosslarını biriktirmiş. Heresy'den burada Vietnam'dan Castle ve iki tane yan yana Archer Range geliyor. Paladin ise karşısına bir tane Siege Workshop kuruyor. Buradaki Siege'den çıkan Mangonel'i Dogayo crosslarıyla kovalasa da Likes oraya doğru yetişecek. Oradaki Castle bu arada tamamlanmış. Şu an Dogayo oradan gelen crossları görünce geri çekildi. Yukarıdaki crosslar saklanmaya devam ediyor. Paladin burada imp'e basan ilk isim olmuş. Landa karşısındaki Landa bassa da şurada burada Paladin çok daha erken geçecek ve o Castle'ın atılmasını şu an engelleyebilir. Oraya yolladığı crosslarla önce işçileri kesmesi gerekiyor. Castle atan işçiler bir bir düşürülüyor. Ama şu an oradaki crosslar sayesinde ve Camel'ların gelmesiyle birlikte o castle atılacak. Ama Paladin burada Ram spamı yapıyor. Biraz sonra atılan o castle'ı Ram'in upgrade'ini alıp bir anda cross ve Ram'lerle pushlayarak düşürdüğünü görebiliriz. Sağ alttansa Likes burada Mangonel ve crosslarıyla Dogayo'nun base'ine girmeye başarmış. Dogayo base'ini crosslarıyla korumaya çalışıyor ama orada Palisade Wall çok çabuk geçilmiş. Yine Dogayo arkadan getirdiği crosslarla önce Mangonel'i düşürdü. Şimdi Likes'ın crosslarını sağ tarafa doğru itiyor. Sağ tarafta sıkıştırıp düşürmeyi deneyecek.
Burada Ram'lerin upgrade'i alınıyor. Metal koçbaşı olacak. Ve Bracer ve Arbalet upgrade'leri de geliyor şu an. Paladin üst tarafta gerçekten acayip güçlü bir duruma gelecek. Alt tarafta Dogayo da impe basan bir diğer isim olmuş. Yine Mr. Yo da impe basıyor ama şu an Metal Koçbaşı upgrade'i tamamlanmak üzereyken hemen oraya doğru ilerledi. Lance orada işçiyle Stonewall örmeye çalışıyordu Ram'lerin girişini engellemek için ama Arbalestler orada işçileri kesti. Oraya Skirmisher'a doğru dönüş var Lan'dan ama Metal Koçbaşları şimdi Castle'ı düşürecektir ve Castle düştüğünde Paladin Arbalestleriyle oraya rahatça girecektir. Lights'ın sağ taraftaki crossları şu ana kadar hala temizlenememiş ve orada TC'nin altında çok fazla işçi kesiyor. Sol taraftan gelen Mangonel atışı kısmen başarılı. Yine Dogayo'nun crossları orayı ittirmeye devam ediyor. Ama burada Paladin yukarıya sakladığı arbalestleri şimdi çıkartmış ve Miguel'in base'ini darma duman etmiş. Orada bayağı farmer kesmiş. Mr. Yoda Knight'larıyla orayı destekliyor. Etiyopya'nın arbalestlerinin ne kadar hızlı ateş ettiğini görüyorsunuz. Binalara karşı da Sarazen'den dolayı bonusları var. Sol tarafta Ram'lerle yaptığı baskıda sonuç vermiş ve önce oradaki Castle'ı düşürmüş. Şimdi Archer range'leri Tower'lara doğru ilerliyor. Arbalestler Skirmisher'lara bile burada tekliyorlar. Saldırı hızının bu kadar hızlı olması Skirmisher'ların da bir şey yapamamasına neden oluyor. Oradaki binalar da yavaş yavaş düşüyor. Yukarıda alanı Paladin teke tekte resmen çok rahat bir şekilde alıyor diyebiliriz. Paladin bir yandan da burada Miguel'in base'inde işçi kesiyor. Yine Mr. Yo'nun Knight'larıyla birlikte burada Miguel'e ciddi hasar verdi. Ama asıl önemli olan burada Paladin'in arbalestleri. Lan hala Cross'ta arbaleste geçiş yapamadı. Mr. Yo da yukarıya doğru Knight'larıyla yaklaşsa da burada Paladin çoktan Lan'ın işini bitirme noktasına gelmiş. Ram'ler artık TC'lere vuruyor. Arbalestler TC'den çıkan işçileri bir bir düşürüyor. Orada Paladin yaptığı arbalet ve Ram baskısıyla birlikte, Ram push'uyla birlikte orada Lan'ı iyice geri düşürdü. Lan'ın neredeyse ordusu kalmadı. Sadece Skirmisher'a dönüyor ama şimdi oraya gelen Mr. Yo'nun Knight'ları çıkan Skirmisher'ları düşürecek. Skirmisher basılan buradaki Archer Range'ler de bir bir düşürülüyor. Sağ alta doğru da burada Light Stonewall'larla artık kendini iyice korumaya alacak. Geri düşmek istemiyor. Zaten üst tarafta takımı öndeyken kendi buradaki üstünlüğünü korusa en azından geri düşmesi yeterli olur. Dogayo yukarıya crosslarıyla, Miguel de Camel'larıyla yaklaşmaya çalışsa da orayı Paladin çoktan alt üst etti. Şimdi oraya bir de Dogayo bastığı Eagle'larla yaklaşıyor ama onu Mr. Yo'nun kavalyeleri karşıladı.
Karşıdaki arbaletlere dayanamayınca Eagle'a döndü. Bildiğiniz üzere 4+4 PS armoruyla Eagle'larda anti-archer birimi diyebiliriz ama orada kavalyeler tarafından Eagle'lar resmen biçildi. Sol taraftaki TC'de düşünce Lan'ın orada 30'a yakın işçisi dışarıda kaldı. Palisade Wall'u yıkıp dışarıya doğru yukarı doğru kaçıyor ama oradaki TC'sinin de yerini belli edecek. Orada kavalyeler onu kovalıyor. Arbalestler de oraya müdahale etti. İşçiler orada boş boş gezerken Lan artık GG'yi verecektir. Buradan Lan'ın oyuna geri dönmesi neredeyse imkansız. Dogayo yardıma gelse de Lan toparlanamayacaktır. Eagle'larla burada rakip base'lere girmeye çalışıyor Dogayo ama işçi kesmek için orada kavalyeler direkt olarak buradaki Eagle'ları karşıladı ve Eagle'ların içeri girmesi Stonewall'larda tamamlandığında artık imkansız. Buraya attı 6 Barracks'tan birden Eagle spamlıyor şu an. Belki de bu Eagle spamıyla Paladin'in base'ine girebilirse oyunu dengeleyebilir ama üst tarafta Lan'ın hiç burada işçisi bile kalmadı. Yukarıdaki işçileri de kavalyeler yakaladı. Şimdi Ram'ler de oradaki TC'ye doğru ilerliyor. Burada Eagle'lar şimdi Paladin'in arbalestlerinin bir kısmını düşürse de yukarıdaki kavalyelere hiçbir şey yapamayacak. Arbalestler oraya yaklaşıyor çünkü TC'nin içinden çıkacak biraz sonra işçileri arbalestlerle yakalamayı umuyor ve bunda başarılı olacaktır. Kavalyeler hemen TC'nin canı azalınca işçilere döndü. Arbalestler de Lan'ın işçilerini kesiyor ve orada Lan'ın son kalan işçileri de düşürüldü. Lan sanırım buradaki son bir TC'nin altındaki işçileri kaldı. Haritada aslında 45 işçisi gözüküyor ama nerede şu an bilmiyorum. Paladin ise buraya yolladığı işçilerle oraya Lan'ın base'ine kurulmak istiyordu ama şu an Dogayo'nun base'ine burada Eagle'lar girmek üzereydi ama Dogayo'dan o kadar iyi bir Quick Wall geldi ki Stonewall ve Archer Range'le birlikte Eagle'ları dışarıda tutmayı başardı. Eagle'lar da ortaya doğru iyi spam yapıyordu. Dogayo'nun oradaki TC'si Kavalyeler tarafından düşürülecek ve burada Eagle'lar direkt olarak Mr. Yo ve Paladin üzerine yürüyor. Paladin bastı, pardon Mr. Yo bastı, kavalyeleriyle birlikte burayı şimdiye kadar çok rahat tuttu. Üst tarafta da yine Paladin ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Çünkü buradaki yaptığı quick wall'larla BS Eagle girişini tamamen engelledi. Buraya da attığı Castle'la iyice kendini koruyor ve orada gold toplamaya devam edecektir. Üst taraftan Eagle'lar TC'nin altında işçi kesiyor ama şu an hiç önemli değil. Lan'ı geri düşürdükleri kadar şu an Paladin'e istedikleri hasarı veremeyecekler.
Bu arada Miguel'den de hala Heavy Camel gelememiş. Hala Imp'e geçememiş. Miguel'i de oyun başında o kadar geri düşürmüşlerdi ki hala Castle'da herkes Imp'teyken, hatta burada Likes birazdan Castle'ını tamamladığında oradaki arbaletleriyle birlikte ve tüfekçileriyle birlikte Eagle'ları bir güzel temizleyecektir. Burada tüfekçiye dönmesinin nedeni, tüfekçiler bildiğiniz üzere infantrilerin hard counter arkadaşlar. Tüfekçilere burada Eagle'lar hiç yaklaşamayacaktır. Likes'tan da çok iyi bir asker seçimi görüyoruz. Oraya attığı Castle'dan da trebini basıp burada Dogayo'nun eğer askeri üstünü düşürebilirse Heresy takımının dayanma gücü hiç kalmayacaktır. Paladinlerle birlikte Mr. Yo Paladin'in base'ine yardıma geliyor ve oradaki Eagle'ları da düşürecek. Burada sağ tarafta Paladin tekrardan Ram ve Arbalestlerini biraz toparlamış ve bu sefer de Lan'ı temizledikten sonra oklarını Miguel'in üzerine yöneltecektir. Aslında Miguel de o kadar geri düştü ki Lan'ın bu kadar kaybetmesine rağmen Lan'dan bile puanı şu an çok geride. Arbalest ve tüfekçiler orada dediğimiz gibi Eagle'ları çok rahat düşürüyor. Dogayo'dansa oradaki Castle'ı düşürmek için Şahmer'den Ram'lere upgrade'i gelmiş. Ama orada tüfekçiler yine Ram'leri de düşürebilir. Basılan trap Dogayo'nun Castle'ına vurmaya başladı. Oraya doğru aslında birkaç tane Paladin getirebilirse Mr. Yo oyunu çok rahat açabilirler ama üst tarafta Lan tekrardan toparlanıyor gibi attığı Castle ve oraya attığı Blacksmith'le birlikte toparlanmaya çalışıyor ama Paladin bastığı trap ve ramlerle burada şimdi Miguel'in TC'sine doğru geliyor. Lan'ın oradaki yeni attığı TC'yi de düşürecektir. Şu an Paladin takımını çok iyi taşıyor. Mr. Yo'dansa Paladinler buraya doğru geldi ve oradaki ramleri demiştim. Ramlere Paladin gelmeli demiştim. Paladinlerin gelmesiyle Eagle ve Ramler de düşürülüyor. Oradaki Castle'ın altına doğru ilerliyor şimdi. Tamir eden işçileri kesse aslında yeterli. Ama Miguel'den de Heavy Camel'lar gelmiş. Heavy Camel'ları burada Arbalestler snipe'lamalı, yoksa Paladinlere zor anlar yaşatabilir. Burada Bombard Kanon da geliyor Likes'tan. Oradaki Castle'ın ve binaların dayanmasına imkan kalmadı. Artık Arbalestler ilerledi ve tamir eden işçileri ve gelen Heavy Camel'ları da şu an tekliyorlar. Orada tüfekçiler de Eagle'ların gelmesini zorlaştırıyor. Likes'tan bir Castle daha geliyor. Yine Mr. Yo Paladinleri ile orada Eagle'ların yaklaşmasını engelleyecek ama Miguel'den İmparatorluk Camel oldu. İmparatorluk Camel olsa da Likes'ın buradaki arbalestlerine dayanamayacaktır. Üst tarafta Paladin ise bastığı arbalest ve remleriyle, trebleriyle Lan ve Miguel'e ortak bir saldırı düzenliyor. Mr. Yo da burayı Paladinleriyle desteklemeye çalışıyor. Lan'dan Rattan Archer gelmiş. Anti Archer birimi demiştik. 4+4 PS armorlarıyla ama Mr. Yo'nun bastığı Paladinlere hiçbir şey yapamıyorlar.
Orada Miguel'in Heavy Camel'ları bir güzel arbalestler tarafından kesildi. Şimdi Mr. Yuan'ın paladinlerine yol açılmış oldu. Dogayo'nun oradaki binaları da bombard kanon ve trebler tarafından bir bir düşürüldükten sonra Dogayo'nun base'ine doğru ilerleyiş başlayacaktır derken GG geldi arkadaşlar ve A grubunun son hafta maçlarının ilk maçını kazanan Yingyang takımı oldu. Burada gruptan lider çıkma, direkt yarı finale yükselme için büyük bir avantaj kazandı diyebiliriz. Hemen ikinci maça geçelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.